Merhaba sevgili anne babalar. Hepimiz çocuklarımızın iyi bir gece uykusu çekmesini isteriz. Ama hiç düşündünüz mü? Çocuğunuzun yatağa girdiği saat sadece o geceki enerjisini değil, genlerinin çalışma şeklini bile etkileyebilir mi? Bugün çocuklarda uyku zamanının ne kadar erken ya da geç olmasının onların uzun vadeli sağlığını nasıl etkilediğini gösteren çok çarpıcı bir bilimsel çalışmayı hepimizin anlayacağı dille konuşacağız. Bu araştırmanın kalbinde epigenetik kavramı yatıyor. Epigenetik, genlerimizin kendisini değil, genlerimizin üzerindeki açma kapama düğmelerini inceleyen bilim dalıdır. Yani siz genlerinizle doğarsınız ama hayat tarzınız, yani beslenme, stres, uyku saati gibi bu düğmelere basarak bazı genlerin daha çok, bazı genlerin ise daha az çalışmasını sağlar. Bu duruma DNA metilasyonu deniyor. Bu çalışmada bilim insanları 6 ila 10 yaş arası çocukları inceledi. Onları kabaca erken yatanlar 20.30'dan önce yatanlar, geç yatanlar 20.30'dan sonra yatanlar olmak üzere ikiye ayırdılar. Ve gördüler ki geç yatan çocukların DNA'sında erken yatanlara göre farklı çalışan, yani farklı bir epigenetik imzaya sahip genler vardı. Peki değişen bu genetik düğmeler hangi alanları etkiliyor? Burası gerçekten önemli. Uyku uyanıklık döngümüzü yöneten biyolojik saatimiz. Bu düğmelerin değişmesi çocuğun ilerideki uyku düzeninin de bozulmasına zemin hazırlayabilir. Araştırma bu genetik değişimlerin insülin salgılanmasını ve büyüme hormonu sentezini etkileyen yollarla ilişkili olduğunu da buldu. Bu da ne demek? Geç yatmak ilerleyen yaşlarda obezite ve metabolik sorunların riskini arttırabilir. Hatta obezite ile ilişkilendirilen FTO geni gibi bazı kritik genlerde bile farklılıklar tespit edildi. Bir başka bulgu, değişen genler nörolojik gelişim ve bilişsel işlevlerle yakından ilişkili çıktı. GABA ve dopamin gibi beynin kimyasallarını yöneten yollar etkilendi. Bu, geç yatmanın uzun vadede öğrenme güçlüklerine veya davranışsal zorluklara zemin hazırlayabileceğini gösteriyor. Bu çalışmanın bize verdiği mesaj çok net. Çocukluk döneminde tutarlı ve erken bir uyku saati sadece o günkü enerjilerini değil, genlerinin en sağlıklı şekilde çalışmasını sağlayan bir yatırım aracıdır. Çocuğunuzun DNA'sına bırakabileceği en güzel miraslardan biri sağlam bir uyku düzenidir. Unutmayın, her gün 20.30'da yatağa girmesi mucizevi bir sınır değil ama erken bir uyku saati alışkanlığı oluşturmak onlara gelecekteki metabolik ve zihinsel sağlıkları için güçlü bir temel atar. Hadi bu akşam çocuğunuzun uyku saatini bir kez daha gözden geçirin.